Herkese merhaba, reybexTR kanalına hoş geldiniz. Bu videoda size e-ticarette bilinmesi gereken önemli terimlerden bahsedeceğim. İlk olarak A P I'den başlayalım. A P I, iki uygulamanın birbiriyle bilgi akışına olanak tanıyan bir yazılım aracı olan uygulama programlama arayüzünün kısaltmasıdır. E, A P I ise pazar yeri ile entegratör firma arasındaki bağlantıyı oluşturur. A P I sayesinde ürün, stok, resim ve daha fazlası bilgiler pazar yerine gönderilir veya pazar yerinden entegratör firmaya aktarılır. G T I N ve barkod ise ticari ürünlerin üzerinde barkodlara basılmış şekilde yer alan benzersiz olarak tanımlanan numaralara denir. Son olarak S K U'dan bahsedelim. S K U satılacak ürün için, e, stok karışıklıklarını ve takibini kolaylaştırmak için ürünlere verilen stok kodudur. E, bu videomuzda e-ticarette bilinmesi gereken önemli terimlerden bahsettik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere.